Şunlar da bak şuradan başlayacaksın bak.
Şu yeniden.
Göster bana.
Bak şuradan başla. Böyle gel, bu Samsun olan Atatürk'tür. Bunu 35 sene saklıyorum ben. Bak burada böyle başla. Tamam mı? Buradan böyle git, böyle devam ede ede git, tamam mı? 85 tane Atatürk var burada. Hepsi 85 tane. Bunu seçti, böyle başkomutan yaptılar onu. Samsun'a çıktı. Şimdi o zamanlar benim babamın annesinin kardeşi babam var ya, anası kardeşi, Atatürk sıra kardeşi Mehmet Ekşioğlu.
Evet.
Bu tarih defteri Atatürk babama vermiş, göndermiş. Babam 21 doğumluydu, 1921 doğumlu, tam 100 yaşında dursaydı.
100 yaşında, evet.
Ha böyle bu tekrar, bak bu Rize milletvekili görüyor musun? Bak bu. Bu Cumhurbaşkanımız, bu kadar şey kazanacak olan komutanlar bunlar, tamam mı? Bu da hepsi tekleri. Ha, pencere bir atayım, pencere bir at eşik olsun.
Aa, bunu gördün mü bak? Bu daha şey, daha yakışıklı.
Gene müfettiş bak ha o şey. Hepsini tek hepsini.
Enver Salihoğlu bile var.
Ha, devletin adamlarını ben seviyorum. Onları seçi beğendi. Türkiye Cumhuriyeti mesela şu Hulusi Akar var ya, değerli bir komutan.
Evet.
Milli Savunma Bakanı. Eskiden Genelkurmay Başkanıydı. Bak ha, fotoğrafı görüyorsun buraya bak. Da orada daha yer kalmadı.
Hmm.
Doldu daha kalmadı daha. Belki bir işten daha oraya korum daha bir şey daha kalmadı. Her taraf doldu zaten. Yani bu iş düzenlemek için. Buraya kimler yoktur? Bütün devlet adamları vardı burada. Devlet komutanları vardı. Türkiye Cumhuriyeti koruyanlar vardı. Buraya FETÖ'cü yok. Bak var mıydı bir tane? Ozan vardı burada. Atatürk gene vardı. Bak Kenan Evren vardır. Burada Celal Bayar vardır. Menderes vardır. Değil mi? Rahmetli Turgut Özal'ı 1987 Nisan 17'sine ona nasıl Cumhurbaşkanı dersem sana da aynısını diyorum. Sen de Cumhurbaşkanı olacaksın. 2014 Mayıs 9 Cuma akşamı gördüm. Oradan sonra başbakanıydı. Oradan sonra seçim oldu. Cumhurbaşkanı oldu. Şimdi oradan sonra Cumhurbaşkanı başkomutan oldu. Alnından öpüyor. Onunla böyle atıp öyle koydum onu ben buraya. O diye milletvekiliydi. Ondan dolayı Mimar Sinan'ın altına koydum onu ben.
Hmm, evet.
Deniz Okuy'unda.
Oh.
Yeri vermiş ona. Ama 10 milyar para verdi gelecek.